Açıldı mı lan acaba? İnşallah açılmıştır. Dur bakayım. Allah'ım. Crash verme be. Çok bir şey istemiyorum. F P S'te düşüklük falan yok değil mi lan? Yo. Oh yeah. Ege abi nasıl yayın? Hızlı bir yorum yapsana. Ona göre ayar çekelim. Kalite malite.
Ne yapalım, geçelim mi ya iskeleye beklerken?
Siz geçin istiyorsanız ya. iki üç dakikaya gelirim ben de, çayım bitsin.
Okey.
F P S düşük diyor. Nasıl yani? Şimdi güzel devam mı F P S düşük mü? Karar verin de abi. Ben de farklı bir şeyden açayım da. Oğlum F P S düşük ya. Bir şeyden açayım da. Ama yo. Kalite düşük sadece. Kalitenin de belki bitle falan ayarı vardır. Kaç bit şu an?
altı bin. Neyse ya artık olduğu kadar. Allah'ım crash verme de başka hiçbir şey istemiyorum ya. Yekten bir droplanma var gibi ama. Yekten o da yani. Var hatta yekten de değil de. Yavaş girek de crash mresh verir amına koyayım. Ses nasıl peki Ege Boz? Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Oğlum araba niye çalışıyor ama?
Şarkı çalıyor. Akü bitmez.
Mis gibi şarkıyı kapadık mı lan biz?
Şu çay işi iyi geldi harbiden ha. Ne yapıyorsun ya Şahin'im?
Ay. Of. <laughs>
Ay.
Aman.
Ay.
Konuşanların ses açılabilir. Açalım abi. Tamam tamam sen kaç. Ne oluyor lan? Kim o?
Kim o ne la?
Kimdi o tetikleyen?
Ben yaptım ben.
Oğlum olmuyor ya.
Ha geldi.
Kim?
Bratişka.
Ananı sik.
Oğlum şu beyaz beyaz ne güzel duruyoruz ya.
Değil mi lan?
Arman şu bandanayı uzat da bileğime dolayım ya beyaz bandanayı. Bratişka nasılsın?
Bratişka. Hoş geldin.
E, Privet.
Evet Berat, hoş bulduk.
Nasıl gidiyor Bratişka?
Bir tane polisi öldürüyordu yolda.
Ay illegal herif.
Bir tane birisi
Senin oturuşa uymuyor oğlum o. Ay illegal herif.
Brother.
Heh ş- oldu şimdi.
E şöyle oturacaksın.
Bir tane adam polisten kaçıyordu. O sırada ben çok hızlı gidiyordum. Paralel yapmış, yandan giriyordum polise.
Oğlum beyaz ne güzel.
Bugün mutluyum bro. Gerçekten mutluyum.
Bugün ne kadar para kalırdım Brat?
Bin dolar.
Bu ne lan?
Kaç dolar?
Bin.
Bin mi?
Evet.
Siktir lan, onlar da bin dolar mı çıktı?
Oğlum ben hala bulamadım.
Gerçekten bin dolar çıktı.
Oğlum siz bu ilk bulduğun kelime ne de bir şey bulabildiniz mi ya?
Ben buldum.
He?
Ben kelime bulamıyorum amına.
Jugular. Jugular kup.
Kulul. Bu ne ya? E K C. Şapt. Şapt var bende.
Umut yok ya. Umut aradım da.
Niye?
Umutsuzluk var ya Şahin'in bu aralar. Bilmiyorum havadan mıdır ama.
O olur ya. Havadan havadan olur o.
Vay ananı sikeyim, fotoğrafıma şimdiden iki olumsuz gelmiş. Bacısını sikeyim ben bunların ya.
Bak şimdi onu bire düşüreyim mi?
Sen ciddi misin kardeş?
<laughs> Yok lan şaka yap. Şimdi olumlu at.
Vay.
Ne yapıyorsunuz lan deliler?
Bir daha yayın
Hoş geldin kardeş.
Öyle
çek.
Hoş buldum.
oturmaca ya.
Hop ben de aranıza kay. Hop ona koyuyordum. Hop şöyle bir anda aradan geçeyim mi? Ya da kay azıcık. Oturma seansı. Açık kay bakayım. Birazcık ben şöyle geçeyim.
Benim bu ayarları yapıp bir daha
Hop tamam.